Hayat Ağacı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda, dağların arkasında, maviliklerin can bulduğu, yeşilliklerin bol olduğu ufak bir köy varmış. Köylüler birbirini çok sever sayarmış. Bu köyde yalan, hırsızlık, kavga olmazmış. Her bir ağacı, çiçeği, böceği, kısacası tüm canlıları korur, onları severek yaşatırlarmış. İçlerinden bir ağaç varmış ki bu ağaca hayat ağacı demişler. Yaşlı ve kocaman bir elma ağacıymış bu. Her yıl yaz aylarında kıpkırmızı tatlı elmalar dallarından yerlere düşer, düşen elmaları köyün çocukları toplarmış. O yılın bereketli geçeceğini elmaların çokluğundan, kırmızılığından köylüler anlarmış. Bu nedenle elma ağacına hayat ağacı demişler. Yine bir yaz ayında kıpkırmızı irice elmalar yerlere düşmüş. Yerler sanki elma gölüne dönüşmüş. Köylüler bu yıl da bereketli geçecek diyerek sevinmişler. Aylar geçmiş. Kış gelip çatmış. Kar tüm köyü kaplamış. Adeta üstüne beyaz bir örtü örtmüş. Köyün tüm büyükbaş ve küçükbaş hayvanları amansız bir hastalığa yakalanmış. Kışın topraktan verim alamamışlar. Mahsulü de toplayamamışlar. Köyde açlık ve kıtlık başlamış. Hepsi sabahın erken saatinde toplanıp ne yapmalı diye düşünmüşler. Kimileri şehre yerleşmeyi önermiş. Kimileri köyünü terk edemeyeceğini söylemiş. Aralarından birisi çıkıp her şey o ağacın yüzünden oldu. Bize yanlış yol gösterdi. Ona göre hareket etmek saçmalıktı zaten demiş. Diğer bir köylü, evet evet haklı, bizi yanlış yönlendirdi. Ağacın hatasına uğradık diyerek ona hak vermiş. Diğer köylüler de bu düşünceyi hep bir ağızdan onaylayıp ağaca hayıflanmaya başlamışlar. Bir tek 10 yaşındaki köyün ufaklığı olup biteni şaşkınlıkla izliyormuş. İçinden zavallı yaşlı ağaca üzülüyor, onun hiçbir suçu olduğunu düşünmüyormuş. Bu koca çınar nasıl yanlış gösterebilirmiş ki? Yine köylüler hep bir ağızdan ağacın uğursuzluk getirdiğine ve onun kesilmesi gerektiğine kanaat getirmişler. Ufaklık sonunda dayanamayıp atlamış söze. Yapmayın abilerim, ablalarım, ağacın hiçbir suçu yok. Ona hayat ağacı diyen bizleriz. Bunca yıl elmalarından yedik. Şimdi onu kesersek kötülük işlemiş olmaz mıyız? Demiş. Demiş ama köylüler hala ağacı suçlamaya devam ediyormuş. En sonunda ortak bir karar kılmışlar. Gelecek sene de bizi yanıltırsa keseriz demişler.
Sonunda yaz gelmiş. Tüm köylüler toplanıp ağaca doğru yürümeye başlamışlar. Ancak güneş o kadar kavurucu ve sıcakmış ki tüm köylüler sıcaktan ve susuzluktan dayanamaz hale gelmişler. Nihayet elma ağacının yanına gelmişler. Yaşlı elma ağacı her yaz olduğu gibi bu yazda kırmızı iri elmalarını köylülere sunmuş. Hayat ağacının elmasından koparan köylüler ağacın gölgesine geçip dinlenmeye koyulmuşlar. O zaman anlamışlar ki ağacın köye hiçbir zararı olmamış ki. Tam tersi, ağaç köylülere tüm güzelliklerini sunmuş. Sulu elmalarıyla büyütmüş köyün çocuklarını. Gölgesinde dinlendirmiş onları. Asıl suçlu kışa hiçbir önlem almadan hatalarını ağaca yükleyen köylüler olmuş.